Ekonomik sistemde faiz olmadan tasarruf artmıyor. Siz şiddetle faize karşısınız. Bütün Müslümanlar gibi biz de karşıyız diyoruz. Bütün Müslüman alemi de faize karşı. Bu düzende tasarruflar faizsiz nasıl artacak Yunus Bey? Yani bu düzen içerisinde artması mümkün görünmüyor.
Şimdi bataklığın içerisinde bu iş olmaz. Bu düzenin içerisinde tasarruflar faizsiz artmaz. Çünkü kurgulanmış mekanizma, bu borca dayalı para sistemi dediğimiz böyle çalışıyor.
Evet.
Siz halka tasarruf ettireceksiniz. Bankaya getirecek parasını koyacak. Bankada bu halkın adına getirecek. Yine halktan olan müteşebbis bir girişimcimize bu parayı verecek. Sermayeyi verecek. O da iş yapacak, üretim yapacak. Bu da istihdam oluşturacak. Orada insanlar çalışacak. Sonra efendime söyleyeyim insanların ihtiyaçları karşılanacak. Bu bankayı çıkar aradan. Ya da bu bankaya ayrı yeni bir yapılanmaya git. Bankalar kanunu değiştir ki bizim söylediğimiz budur. Merkez Bankası'nın yasalarının değiştirilmesi.
Evet.
Bunlar Allah'ın gönderdiği ayetler mi? Bunlar kimdir? Yani bunlar bir avuç insan. Kimdir bunlar?
Yalnız
Yani avukatlarıyla, kanunla hapiste bunları tehdit ediyorlar. Tamam. Tehdit alsınlar insanları. Hadi 200 bin insana çıktı içerideki insanlar. Borçlu, çeşitlendirildin. Bu faizden dolayı insanların toplumumuzda hiç görmediğimiz suç çeşitleri görmeye başladık. Yani faiz öyle bir illetli bir şey ki hiç görmediğimiz, yani Avrupa'da, Amerika'da gördüğümüz suç modellerini artık toplumumuzda görmeye başladık.
evet. Doğru.
Neden? Faiz mekanizmasından dolayı. Halkımız bu faizleri ödemesinler.
Evet.
Rahat olsunlar, ödemesinler. Gelecekler bakın halkımıza aynen arıyorlar, şunu söylüyorlar. Faizi silelim, ana parayı verelim diyor. Alalım diyor. Ana para da faizdir. Ana parayı da vermeyecek. Kanunen biz şunu yapabiliriz. Milletimiz buna inansın. Mevcut siyasilere baskı yapsınlar. Hangi siyasi partiye destek veriyorsa, oy veriyorsa bu bir milli meseledir.
Evet.
Bu bir siyasi partinin gölgesine sıkıştırılacak kadar dar küçük bir alan değildir. Bu partiler üstü bir olaydır. Bu milletin bağımsızlığıyla ilgili bir durumdur.
Evet.
10, 10, 20 yıl sonra bu milletin ekonomik bağımsızlığını tamamen kaybettiği zaman toprak bağımsızlığını da kaybedeceksin. Yani Filistin'de toprak satmadılar diye, niye sattılar diye bugün oturduğu yerden eleştiren insanlar bu toprak konusuyla ilgili o noktaya gelecek. Bakın geçen